Efendim, kurbandan söz eden herkes söz birliği yapmışçasına Kevser suresinden bahseder. Derler ki Kevser suresinin 2. ayetine göre kurban ibadeti söz konusudur. Peki ne diyor o ayette? Diyor ki Yüce Allah Estağfirullah, işte birinci ayetini de söyleyelim. İnna a'taynake, biz sana muhakkak surette verdik. El Kevser'a, Kevser'i verdik. Kevser'i verdik. Bu Kevser'le ilgili de çok söz ediliyor. Odur budur şudur filan bilmem bir sürü böyle detay var. Kevser peygambere verilen pek çok nimetin genel adıdır. Ve hayatında aldığı nimetlerdir bunlar. Onlar kıyametteki yok bilmem şefaat yetkisidir, yok bilmem makamı mahmuttur, yok bilmem refik-i alaya yükseltilmesidir. Peygamberliğini devam ettiren bir adama ileriyle ilgili hedef gösterilmez. Gününü ona öğretir. Kur'an'ın ilkesi budur. Bugün sana ne lazımsa onu öğretir. Şimdi bu surede de peygambere verilen nimetlerin genelini söylüyor. Pek çok ödül verdik sana, pek çok nimet verdik. Yetimken barındırılmadan tutun, fakirken zenginleştirilmeye, yalnızken çok insana ulaşmaya varıncaya kadar. Sana pek çok nimeti verdik. O halde fesalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar ve nahret. Venhar, nahr et. Şimdi ne demektir bu venhar? Deniyor ki işte venhar, namaz kılarken elleri boğaza kadar kaldırmaktır. Veya elleri göğüs hizasına kadar kaldırmaktır. Ya da elleri kıbleye doğru yöneltmektir. Allah Allah. Yani namazda elleri boğaza kadar kaldırmak, yok bilmem kıbleye döndürmek, bunlar namazın bir şartı, vacibi filan değil. Yani namaz kılarken elini kaldırmasan da hiçbir şey olmaz. Elini bağlamasan da bir şey olmaz. Elini böyle de bağlasan olur, böyle de olur, böyle de olur, böyle de olur. Yani bu namazın bir parçası değil ki bu surede ellerin şekline dair bilgi verilsin. Namazla ilgili ise bu fesalli li rabbike ile alakalı bir parçaysa bunun elleri kaldırmaktan ziyade ya kıyamı, ya kıraati, ya rükûsu, ya secdesi, yani namazın rüknü dediğimiz parçalardan biri olurdu bu. Bu öyle bir şey değil. Bu başka bir şey. Nüzul sebebine bakıyorsunuz ayetin. Peygamberimiz Arafat'tan aşağıya inerken Müzdelife'ye geldiğinde Bayram namazı emriyle bu ayet gereği muhatap oluyor. Ve venhar emri de o yolculukla alakalıdır deniyor. Yani kurban kesmek anlamına gelir. Zorluyorlar, zorluyorlar, kurban kesmemek anlamına getirmeye, işi getirmeye gayret ediyorlar. Ama kelimenin kendisi nehr, boğaz demek. İntihar, bir adamın kendini boğazlaması demektir. Kendisini öldürmesi demektir. Tenahur, karşı karşıya karşılıklı boğazlaşmak demektir. Nehr, boğazla alakalı bir kelimedir. Venhar, hayvanın boğazlanması demektir. Ve kurban kesmek demektir. Kurban kesmek demektir. Bu başka bir şey demek değil. Efendim, kurban kesmek olsa bile bu hacla alakalıdır diyorlar. Hadi diyelim bu nüzül sebebiyle onu buluşturdun. Ama tutmadı. Hac müminlere hicretten aşağı yukarı 8 yıl sonra farz kılındı. Aşağı yukarı. Yani Peygamberimizin risaletinin son 2-3 yılında hac ibadeti farz kılındı. Oysa yine onun hacla ilgili olduğunu söyleyenler surenin Mekke'de indirildiğini de söylüyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Mekke'de indirilmiş bir surenin hacla alakalı olması mümkün değil ki. Mekke'de indirilmedi bu o zaman. Çelişkiler, her taraf çelişki. Nereden tutarsan eline geliyor. Sure hicretin 2. yılında Medine'de indirildi. Ve bayram namazı kurban kesme emriyle alakalı indirildi. Tartışma var. Efendim biz bu konuyu sadece bu ayetle sınırlı tutmayalım. Hac suresinde de konuyla ilgili izahlar var, onlara bakalım deniyor. Bakalım. Niye sadece Hac suresine? Bakara suresinde de var. Bakara suresinin 196. ayeti hacda kesilen hediye kurbanlarından söz eder. Hediye. Onun adı var. Hediye deniyor ona. Hediye yani. Haccın bir parçası olan kurban. Hediye kurbanı. Bakara 196'da o kurbandan söz ediyor. Hacla umre ilişkisini ortaya koyan bir kurban ibadetinden söz ediyor. Ama Hac suresine bakalım. Ne var Hac suresinde? İşte Hac suresinin 28. 27. hatta 26'dan itibaren ta 33. ayete kadar hac ibadetinin pratiklerinden söz ediyor. İbrahimi gelenekten başlayan bir süreç ele alınıyor. İşte hayvanların kesilmesinden, Hayvanlar kesilirken üzerlerine Allah'ın adının anılmasından ve bu işin malum bir takım günlerde, yani hac günlerinde yapılması gereğinden söz ediliyor. Buradan hareketle, bu belli günlerde uygulanması gereğinden hareketle kurban ibadetinin hacla ilgili bir ibadet olduğu sonucuna varıyorlar. Bakacağız ama bakacağız, bu konu sadece bu denilen 33. ayette bitiyor mu? Yoksa başka bir tarafı mı var bu işin? Belli günlerde Allah'ın adını ansınlar, Behimetül En'am denen kurbanlık hayvanlar üzerine. Ondan sonra diyor ki Allahu Teala, işte o kurban kestiğiniz hayvanlardan siz yiyin. Fekülü minha. Siz o hayvanların etlerinden bir kısmını, az bir kısmını yiyin. Oradaki min az bir kısmı demektir. Baziyet ifade eder. Az bir kısmını yiyin. Ve at'imul baisel fakir. Geri kalanını da sıkıntı içinde olan fakirlere yedirin. Bu kurbanın etinin dağıtımının iki unsuruna işaret vardır. Bir, kesenin kendisi bir bölümünü yiyecek. İki, büyük çoğunluğunu fakir, zorda bulunan insanlara dağıtacak. Bu hangi kurban? İşte bu hacdaki kurban. Peki. Ama bitmedi. Yani konu bitmedi. Devam ediyor. Diyor ki 32. ayette ve men yuazzim şeairallahi, her kim Allah'ın simgelerine, sembollerine, şair semboller demektir. Sembol. Şeklen baktığınız zaman çok bir mana ifade etmese bile içi hakikatlerle dolu işaretler. Kim Allah'ın sembollerine gereken saygıyı gösterirse unutmasın ki fe inneha, bu şair denen semboller min takvel kulub, kalplerin takvaya erişmesini sağlayan vesilelerdendir. Takvanın parçalarından biri bu sembollere saygı göstermektir. O sembolleri yüceltmek demektir. Bu sembol kelimesine özellikle, özellikle dikkat çekilmesini istiyorum. Devam ediyor şimdi. 33. ayette hacla ilgili bölüm 26'dan 33'e kadar geliyor ve bitiyor. Kur'an ayetlerinin sonuna secaventler koyuyorlar. Bazı harfler var işte. Mim, t, lam, lam elif, işte ayın, efendim kıf. Ayın konulan ayet sonları bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. Aşır anlamına gelir o. Aşır. Onarlık ayetler grubu demek. Ta'şir denir buna. Teknik adı budur. Onar onar ayetleri bölmek. Şimdi 26. ayetin başında bu ayın var.
33. ayetin sonunda da var. Yani demek istiyor ki şimdi bu konu bitti. Yani hacla ilgili kurban işi bitti. Bitti ama konu bitmedi. 34. ayete bakın şimdi. Ve likülli ümmetin, her ümmet için, her ümmet için cealna, biz kıldık, yaptık. Hatta bunu farz kıldık diye tercüme edenler var. Cealna kıldık, yaptık. Yapan Allah. Ne yapmış? Menseken, kurban ibadeti. Her ümmet için biz kurban ibadeti var kıldık. Her ümmete kurban ibadetini gerekli gördük. Bu hacla ilgili değil. Hac kısmı bitti. Şimdi genelde bir kurban ibadetinden söz ediyor. Bu 34. ayetten 38. ayete kadar hacla ilgili bir tek kelime dahi yok. Yeni bir konu kurbanla alakalı ve bunun insanlık tarihindeki geçmişine gönderme yapıyor. Ta biliyorsunuz Hazreti Adem'in çocuklarıyla başladı bu iş. Hazreti İbrahim'in İsmail'le diyaloğunda var bu kurban işi. Daha da gerekiyorsa Hazreti Meryem'in annesi Hanne'nin hayatında var bu kurban işi. Hamileyken karnındaki çocuğu Allah'a adadığını, kurban etmek istediğini ifade eden adağı var Hazreti Hanne'nin. Hazreti Meryem'le alakalı. Yani bu bir gelenek var. İşin içerisinde bir gelenek var. Bu gelenekte insan kurbanı değil de hayvan kurbanı yapılması lazım geldiğini ta Hazreti Adem'in oğlundan da görüyoruz. Hazreti İbrahim'in İsmail'i kurban ederken ona ve fedeynahu bidibhin azim, ona büyük bir kurbanlık hayvanı fidye olarak verdik ifadesinden de kurban edilecek varlığın hayvan olduğu pratiğini gördük. Şimdi onu anlatıyor Allahu Teala ki biz bütün ümmetlere kurban ibadetini gerekli kılmıştık. Niye? Liyezkürü ismallahi. Allah'ın adını ansınlar. Ala ma razakahum min behimetil en'am. Kesecekleri kurbanlık hayvanlardan oluşan Allah'ın onlara verdiği rızka dair Allah'ın adını ansınlar, tekbir etsinler, tezekkür etsinler diye kurban ibadetini herkese gerekli kıldık. Fe ilahukum ilahun vahidun. İlahınız tek bir ilahtır. Felehu eslimu. Sadece ona teslim olun. Ona hayatınızı kilitleyin. Allah'a teslim olun. Ondan sonra bir ayet daha var, ona sonra döneceğim. 36. ayet, 35. ayet atlıyorum. 36. ayette diyor ki vel budune, vel budune, el budun Büyük bedenli hayvan demektir. El budun. Bedeni büyük hayvan demek. Yani büyükbaş hayvan. Deve olur, efendim sığır olur, işte neyse o büyükbaş hayvan. Büyükbaş hayvanları da cealnâhâ leküm, onları sizin için kıldık, yaptık. Min şeairillahi. Onları da sizin için Allah'ın şairinden yaptık. Şair biraz önce söylediğim 32. ayetteki gibi sembol demektir. Kurbanlık hayvanları sizin için sembol yaptık. Bütün ümmetlere yapıldığı gibi bizim için de kurbanlık hayvanlar semboldür demek. Kelime burada kullanılınca Maide suresinde de bu kelime kullanılıyor. Aynı kelime. Maide suresinin 2. ayetinde diyor ki bakın ya şimdi kurban şairden midir? Şairdendir. 36. ayet onu diyor. El budune cealnaha leküm min şairillahi. Allah'ın sembollerinden biri de kurbandır. O kurbanlara saygısızlık yapmayacaktık. 32. ayet öyle söylüyordu. Şimdi Maide suresinin 2. ayetine geliyoruz. Orada diyor ki Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La tuhillu. Sakın ha, sakın ha saygısızlık yapmayın. Neye? Şairallahi. Allah'ın şairine, Allah'ın sembollerine sakın ha, sakın ha saygısızlık yapmayın. Şimdi istirham ediyorum. Bir sünnet uygulaması için böyle tehditler olur mu? Hani herhangi bir uygulamanın dini hüküm anlamında eğer adı sünnetse bunun için böyle uyarılar olur mu? Onu yapın, bunu yapmayın, şöyle yapmayın. O kadar ileri cümleler var ki bu ayette Allah'ın sembollerine saygısızlık yapmayın. Vele şehrel harame. Şehri haram dediğimiz haram aya saygısızlık yapmayın. Velel hediye. Hedi kurban. Ama hacda kesilen kurban ama bu. Hacda kesilen kurbana da saygısızlık yapmayın. Başka? Velel kalaide. El kalaid. Kurbanlık hayvanların boyunlarına geçirilen o süsler, tasmalar, zincirlerdir. Onlara bile saygısızlık yapmayın diyor. Şimdi bu ayeti gören diyor ki bak buradaki kurbanla kalaid hacla alakalıdır. Cımbızlama yok. Şaire saygısızlık yapmayın diyor mu bu ayette diyor. Bu öbür ayette de kurban da şairdendir diyor mu? Diyor. O zaman kurban burada da saygısızlık yapılmaması gereken sembollerden biridir. Sonucu çok rahat çıkar, çıkmalıdır.
Bırakın kurbanlık hayvanın kendisine. Onun boynuna takılan süse dahi saygısızlık yapmayın. Bizim oralarda eskiden vardı, şimdi hiç görmüyorum. Süslerlerdi hayvanı. Yani ona böyle özel bir ihtimam gösterirlerdi ki hayvan kurbanlık olacak. Böyle onu böyle nenelerimiz şey böyle severlerdi yani. Böyle onunla konuşurlar gibi bir hal ortaya koyarlardı. Bazen o taklide bile bu tahkiksizliğin sonucu olarak o taklide bile özeniyorum, imreniyorum yani. Bazen. Bu kadar bilgiye rağmen, bu kadar önümüzde bilgilerin serilmiş olmasına ve bu bilgilerden sonuç çıkartamıyor olmamızın karşılığında bazen o taklit bile bunun ilerisinde bir değer ifade ediyor bazen. Kurbanlık hayvanın kendisine de, hacda sunulanına da ve boynuna takılan süs parçasına da sakın ha saygısızlık yapmayın. Şimdi başka bir şeyler daha söyleyeceğim. Demek ki kurbanlık şairdendir. Yani Allah'ın sembollerinden biridir. Bu kesin. 36. ayeti. Kesin. O halde fezkürusmellahi aleyha savaf. O hayvanların böyle dizilmiş halinde tam yani ayakları kıbleye gelecek şekilde yatırdığınızda Allah'ın adını anın hayvanları keserken yani. Feyza vecebet cunubuha. Şimdi bakın, bir sünnet uygulaması için böyle detay verilmez Kur'an'da. Böyle şey olmaz. Yatırdıktan sonra Allah'ın adını anın bak. Allah'ın adını anın. Emir bu. Hayvanı yere yatırdığın zaman Bismillahi Allahu Ekber deyin. Deseniz olur, demeseniz olur. Cinsinden bir ifade değil. Diyeceksiniz bunu. Üstelik kurban keserken Bismillahirrahmanirrahim de denmez. Bismillahirrahmanirrahim denmez kurban keserken. Hani hem kesiyorsun hem de Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla denmez. Rahman ve Rahim esirgeyen, bağışlayan demek. Hem esirgiyor hem kestiriyor. O sıfat kullanılmaz. Onun için Bismillahi Allahu Ekber denilir. Tevbe suresinin başında besmele yoktur. Niye? Ultimatomla başlıyor. Ultimatom. Ve hem ultimatom vereceksin hem de ben merhametliyim, öyle olmaz. Ultimatom azameti gerektirir. Onun için Tevbe suresinin başında besmele yoktur. Bazıları derler ki efendim yok, Enfal suresi ile Tevbe suresi bir sureydi. Onun için başında besmele yok. O bir sure ise bir tane olurdu. Niye kesiyorsun onu o zaman? Niye birinin adına Enfal diyorsun, öbürününkine Tevbe diyorsun? Kıvırtmanın bir anlamı yok. Onun başına besmele gelmemesinin nedeni ultimatomla, tehditle başlamasıdır. Bu kadar basit. Orada da kurbanda da öyledir işte. Bismillahirrahmanirrahim denmez. Allah'ın azametine dikkat çekilir. Bismillahi Allahu Ekber denilir. Bak bu emir. Sünnet uygulamalarda böyle emirler olmaz.
Feyda ve cebet cunubuha. Artık hayvanlar yan üzere yere yatınca, cunub yani yanları demek. Yan yatırılıyor ya hayvan. Hayvanın nasıl yatırılacağını dahi söylüyor. Bu ne demek biliyor musun? Ayakta kesmeyin hayvanı demek. Ayakta kesmeyin. Tam sırt üstü yatırarak da kesmeyin demektir. Ayaklarını sağ kıbleye doğru. Aleyha savaf o demek yani. Kıbleye doğru ayakları uzatmak ve hayvanın yan üzere yatması demektir. Kelimeleri özene bezene Cenab-ı Hak seçmiş koymuş. Yan üzere yatırılacak, ayakları kıbleye doğru gelecek. Artık tam düşünce, hareketsiz kalınca, yani ölünce, canı çıkınca fekülü, yiyin şimdi siz. Minha, ondan bir bölümünü. Kurbanlık hayvanların dağıtımı 3 bölümdür diyoruz. 3'te 3, 3, 1 de yani 3 bölü 1, 3 bölü 1, 3 tane. 3 bölü 1 olur mu ya? 3 tane. 1 bölü 3, 1 bölü 3 bir de. Hepiniz kabul ediyorsunuz yani. 1 bölü 3, 3 tane 1 bölü 3 diyoruz. O da yanlış bak. 3 tane 1 bölü 3 değil bu. Eşit 3 parça değil bu. Fekülü minha. Ondan az bir kısmını siz yiyin. O min az bir kısmı demektir. Min teb'iz içindir. Baziyet ifade eder. Bir kısmılık anlamına gelir. Ondan az bir kısmını siz yiyin.
Kavurma yapmayın.
Evet. Sonra devam ediyor bakın. Sonra ve at'imul kani'a. Kani' adamlara yedirin. Şimdi bunu şöyle tercüme ediyorlar. Bak bu da yanlış. Kurban kesebilen ve kurban kesenlere yedirin diyorlar. Kani'a. Peki öbürü vel mu'terre, mu'ter denen acuze, aç, sefalet içinde kalmış miskin. Aslında kani o demek değil. Kani kanaatkar olan demektir. Yani kurban kesemese bile et isteme durumunda olmayan, açıktan açığa istemeyen, isteyemeyen, kendi durduğu yerde durmayı tercih eden, birinden bir şey istemeyen kanaatkar adam demektir. O da kurban kesemiyor o adam. Kanaatkar kani'a verin. Sizin yediğinizden bir daha çoğunu, vel mu'terre, ama en çoğunu hiç kesemeyen, açık açık istemek durumunda olan, tamamen miskinliği, yani her haliyle fakirliği hücrelerini sarmış garip, mağdur, gureba insanlara verin.
Bunu şimdi anlatırken diyorlar ki 3'e böleceksin. 3'te birini kesen yiyeceksin. 3'te birini kurban kesenlere yedireceksin. Öbür 3'te birini de garibana vereceksin. Kurban kesene niye veriyorsun? Efendim gidiş geliş olsun diye. Ya bırak, bu kadar ucuz değil bu. Gidiş zaten gidip geliyorsun. Yani ne var? Bir de ona niye eti yediriyorsun ki? O zaten yiyor. Değiş tokuş yapalım. Ben kurban inek kestim, sen de koyun kestin. Hadi bakalım etleri tokuşturalım. Hangimizin eti daha kıymetli? Bir yarıştıralım falan. Bunun bir anlamı yok ki. Kani kelimesinin manasıyla oynuyorlar. Kani işte kurban kesmiş olup da durumu iyi olanlar. Ona niye vereyim ki? O zaten var onda. Bu kani kanaatkar insan demek. Efendim deniyor ki işte gidiş gelişler sağlansın, muhabbet olsun, beraber karşılıklı diyaloglar sağlansın filan, et yiyelim. Bunun böyle olduğunu sanmıyorum. Bu kani ve mu'ter kelimesi hacda kesilen kurbandaki el-baisel fakirin bir açıklaması demektir. Oradaki isteyen, açıktan açığa isteyen, yoksulluk içinde bulunan fakirin aslında iki tür oluştuğunu, iki türden olduğunu söylüyor. Bu fakirlerden biri kanaat sahibidir, fazla bir şey istemiyordur. Öbürü hepten sıkıntıdadır, çok zor durumdadır. O istiyordur, istemese bile görünüyordur hali, ona destek olmak lazım. Bir bölümünü, az bir bölümünü kesenler yerler, geri kalanı bu iki gruba taksim ederler. Bakın burada kurbanın dağıtımının yapılacağı 3 grup insandan söz ediliyor. Biri kesen, biri kanaat sahibi olan, öbürü çok darda sıkıntıda olan adam demek. İşte bu normal kurban kesildiği zaman etinin nelere yönelik, nerelere yönelik taksimatının yapılacağını anlatıyor. Hacdakinin ifadesi başka, diğerinin ifadesi başka. Eğer burada anlatılan da hacdaki kurban olsaydı bu ayetlere gerek kalmayacaktı. Zaten bir önceki ayet grubunda haccı anlatıyordu. Haccın kurbanını da anlatıyordu. Buradaki kurbanlık normal insanların kurban bayramında kestikleri, hac dışında kestikleri kurban. Ve bütün ümmetlerde bu vardır. Hayvanın kesiminden, yatırılışından, üzerine Allah'ın adının anılmasına ve etinin dağıtımının yapılmasına varıncaya kadar. Ayrıntılarının tamamını bu Hac suresinin 34, 35, 36. ayetleri yapıyor.